Evet, bugün Serenay Sarıkaya'nın makyajından ilham alacağım. Bakın aynısını yapıyorum demiyorum. Ya da Serenay'a dönüşüyorum hiç demiyorum. Linçlerinizi de kabul etmiyorum. Note markasının Perfecting Primer'ını kullanıyorum. Bununla gözeneklerimi kapattıktan sonra Wet n Wild'ın ışıltılı bir bazını kullanıyorum. Serum gibi. Ardından Maybelline New York markasının Effintone fondötenini kullanıyorum. Benim kullandığım on dört numara, bilginiz olsun. Yine bir Maybelline New York markasından Fit Me kapatıcı kullanıyorum. Bendeki on numara. Burada Sezen Aksu Rakkas dinliyoruz kuzenle. O yüzden biraz sapıtıyorum. Dibini gördüğüm pudramı yine göz çevreme kullanıyorum. Revolution markasının e, Flawless galiba adı paletini kullanıyorum. Yani benzer renk bunu bulabildim. Böyle geniş bir şekilde uygulama sağlıyorum. Dediğim gibi sadece tonlarını kullanıyorum Serenay'ın makyajının. Beni sinirlendirmeyin. Burada da yine L'Oreal'in yeni çıkardığı Bambi maskarayı kullanıyorum. Hızlı hızlı sürmek istedim ama işte süre kısıtlı olduğu için anca yettirebildim. Burada güzel bir şekilde uygulama sağlıyorum ve farka bakar mısınız? Maskara benim kirpiklerimde kötü duruyor diyenler için maskaranızı açın ve birkaç saat açık bırakın, kurusun içerisi. Kuruduğunda daha iyi kavrayacak kirpiklerinizi. Neyse geçti oraları hızlı hızlı. Ve Golden Rose'un kırmızı bir rujunu kullanıyorum. Kapanış. Sizce nasıl oldu? Renk uyumu güzel mi? Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.